Bu ne? Bu daha iyi işte.
Geldi.
Bak bu yenir. Yerim bu arada ben bunu. Bakayım şu ana kadar.
İzle de kanka bir sonra karar ver.
Yapılışının ileriki seviyelerini görmeden konuşma.
Şu an bak şu ana kadar yerim ben bunu bu arada. Dur bakayım yapılışını göreceğim.
Şu an sıkıntı yok.
Oğlum bir de boşluk çekiyorlar galiba ya. Hep birileri var.
Bu arada temiz. Sehpası mefası şeyi masası falan.
Oo kesiyor he.
Bence bu temiz ya. Diğerine göre yenir.
Şu ana kadar bir şey yok zaten.
Avuçlayıp avuçlayıp içine atacak.
Olabilir bu arada. Herkes yapıyor onu ya. Onu yapacak çok o kadar. Ben yerim bunu.
Millet döneri ayağıyla eziyorlar ya takarken.
Michelin yıldızı şeyi kafesi.
Lan koltuk altı diyor millet.
Bence
Adam güzel bıçak kullanıyor he.
Bakalım. Evet.
Eliyle de atmadı.
Ha, evet. Tamam bu her yerde olabilir bu arada.
Tamam tamam tamam.
Bu eldiven yapamaz ona.
Eyvallah.
Eldiven olmaz orada. Ama çok da parmaklamasan <laughs> orayı.
Abartması olur.
Ya reis abi tamam anladık.
Kaşığın yok mu kanka? Kaşıkla bas.
Kaşıkla bir yay bir şeyle yay. O ne?
Ya.
ya.
Ya ya.
Hı.
Niye plastikte mesela?
Paket.
Bence bu yenir ya.
Tam hala yenir abi şimdi.
Bence de yenir bu arada. Hala yenir şu an. Öyle bir iğrenç bir şey görmedim. Eller temiz de tabii.
Ama o zaman bu tarz olanların videosunu çekersin abi.
Lan oğlum bu mahallesini diyorum ben buranın.
Kanka dökme hepsini, ne yapıyorsun?
Reisimiz soğan yerlere gitti. <laughs>
Sihiri orada herhalde.
Lan ne yapıyordur?
Gerçekten.
Kameraya çok şov yapıyormuş gibi geldi. Yarısı gitti çünkü.
Evet evet evet. 10 porsiyon yere döktü amına.
Evet. Domatesleri de tek tek doğramayacak inşallah. Lan onları önceden bir hazırlasana.
Oğlum adam hızlı.
Yok, hala sıkıntı yok bu arada.
Adam gayet pratik bir çözüm bulmuş oğlum.
Adam hızlı.
O kadar domates doğranmaz abi ya. Bir makinesi falan yok oğlum.
O erir şimdi.
Az atıyordur büyük ihtimalle.
Hindistan'dasın oğlum.
Ben yaparken ne yapıyorum? Annem hazırlamış kavanozun içinde. Açıyor, döküyor, bitiyor.
Menemen vibe'ını bana da verdi ufaktan.
Ne yumurta falan mı?
Sadece yumurta kırıyorum içine ben. <laughs>
Sanki kıyma vardı ama sanki demin ya.
Yo verdi.
Evet bir şey vardı.
Bakacağız ona.
Kıymalı menemen de olabilir.
Bakalım.
Ama bir arada bir şey değil mi? Yeşil yerlerini alması lazım mesela. Onu niye attı oraya? İçeri oturuyor.
Evet dibini.
Sapı lan orası.
Yedir kralım bu.
Attı valla. O büyük parça gitti.
Adamın tipe şey yapma. Dur aynı 1.5x'i alalım.
Gayet normal çünkü. Bunları kesiyor ediyor.
Evet. Bak bunları kaşıkla attı.
Kaşıkla atıyor.
Ne attı onu? Eliyle atmadı. Eksi puan.
Evet. Yenmez. Eliyle atmadı.
Domates bir tık az oldu galiba ya da soğan mı çok fazla ben bilemedim.
Soğan fazla.
Bu da o aynı şeyi atıyor.
O ne? Bunlar bence baharatı gibi. Oo.
Bunların baharatı zaten kötü ya. Vallahi
Abi bunlar sana bir şey değil mi? Baharat olmasa zaten.
yurt dışındaki çoğu yerin, hayır, yurt dışındaki çoğu yerin baharatı kötü ya. Yemin ediyorum. Hong Kong'da da aynı bu.
Abi bunların baharatı olmasa zaten bu yemekler yenmez. O tadı, kokuyu mokuyu baharat alıyor.
Bizim kıyma dediğimiz şey baharatmış herhalde biraz.
Kıyma dediği şey baharatmış.
Hayret, eliyle yesin.
B7 teşekkür ederim abone hediyesi için. Ne oldu lan?
Ha, reis eğitti.
Efendim anne. İyiyim niye? Anlamadım. Yayın niye bir dönüyor? Yayındayım. Domdom kurşunu mu çalıp duruyor?
Eski yayını izliyordur abi.
Sen eski yayını izliyor olabilirsin anne.
Ah be. Dur ben bunu sileyim.
Tam bir atarız sana link. Ha geldi mi?
Benim yüzümden, benim yüzümden.
Sayfayı yenileyince evet çözülüyor.
Silmemişim.
Evet kendi sesimi duyuyorum anne şimdi. Tamam, öpüyorum. Bir saattir evet onu izlemek kötü bir olay olmuş. Talihsiz bir durum. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, hadi öpüyorum seni. Tamam mı? Hadi bay bay.
Sevim ablaya küçük bir oyun yapmış Kick.
Kim komik dedi ya ona? Bizim grupta çok garip muhabbetler dönüyor bu transfer grubunda ya. Tamam. Gayet yenilebilir duruyor ya.
Gayet Türkiye sokak lezzetleri yani abi.
Adam özel yumurtalıkları koyduğu bir yer bile yapmış.
Evet. Baharatı kaşıkla attı.
Ya şu an ben öyle çok ekstra bir şey göremedim.
Mehmet abi teşekkürler abonelik hediyesi için.
Hiçbir şey yok bu arada.
Ya soğanı domatesi düşünüyorum. Onları doğrarken de dökülüyor ya.
Yok. Kanka şöyle bir şey var ama yemek piştiği zaman o hiçbir mikrobu kalmıyor. Öyle bir info vereyim sana.
Nasıl kaldı?
Yani ateşte pişen hiçbir şeyde mikrop kalmaz kanka. İstediği kadar şey yapsın.
Lan mikrop kalmasa da kalır ya.
Gayet kötü mü? Kralım yapmayın. Demeyecek yemekten 50 kat daha iyi.
Yemek olduğu şüpheli.
Yapmayın.
Ben yerim bu arada.
Yapmayın. Demeyecek ki çok kötüydü. Bu gene iyi. Adam malzemeyi de bak görüyor musun?
Ben bunu yerim bu arada ya.
Kötü taraflarını dışarı atıyor sürekli.
<laughs> Karıştırırken değil mi?
Bak bir ağzım sulanacak şimdi.
Vallahi bir ekmek banıp
Bu yenir.
Bunu bir
yenirdi bu arada bu ya.
Bu yenir.
ekmeğin arasına ya da ekmek sınır.
Bu yenir. Yapmayın. Yapmayın etmeyin. Bu yenir.
Yanına bir de turşu olacak bunun, salata turşusu.
Allah Allah. Bir saniye arkadaşlar. Efendim? Annem. Yedim. Biraz yedim. Hı hı.
<chuckles>
Sevim abla yemekleri görünce bir.
Evet evet.
Yemek yemeyi görünce karnı açtı diye bir şey aradı.
Ya kapat amına koyayım ya.
Adamlar nasıl güzel yapıyorlar değil mi yemeği? Senden de böyle bir performans bekliyorum.
<chuckles>
Tamam, benim terasta yaparız öyle bir tane. Tamam. Hadi. Tamam anne, konuşuruz. Don't worry. Hadi öpüyorum seni. Menemen bu.
Yani aynen dümdüz menemen. Bence Hindistan için 10 üstünden 10 ya.
Bence de bu arada.
Bizde bu kadar şey yapmıyorlar.
Bu ekmek de mi?
Yenir ya bu arada chat. Şu son hareketinden sonra ben ikna oldum.
Ekmek arası gider bu arada bu.
Bunu bir ekmek arasına koyacaksın. Tamam mı? Yanına bir çay.
Üf, yanına bir salatalık.
Yok yok çay. O demeyecek ki adamın yaptığı gibi değil ama.
Yok ya.
Ya bu bozdu ya. Maydanoz
Oğlum daha ne, adam maydanoz da koymuş. Ne güzel işte. Adam
Aa, tabağı da çok temiz.
Aa,
özel özel paketleme yapıyor amk.
kullanılmamış tabak kullanıyor bak.
Tek kullanımlık.
Evet. Bence temiz yani bu.
Ekmek de veriyor işte gazete kağıdıyla.
Tamam.
Kağıtlar biraz şey, mürekkepli falan olsun.
Ha, mürekkep evet geçiyor ekmeğe ama olsun. Sıkıntı yok.
Nasıl yani?
Heh, ekmeklerin içine avuçlamasaydı iyiydi.
Ekmek ekmek birazcık.
Oo.
Fazlalığı da attı. Bu adam işini severek yapıyor aynen.
Gramajını da ayarlıyor gramaj. Gayet temiz.
Bu gayet yenilir hocam. Bu gayet yenilir. Ya ama yani o demeyecek ki çok kötüydü ya.
Yemeyecek yine ağzımızı süremeyiz ki abi. Geldi.
O ne lan?
Nasıl bir sistem lan bu?
Helal olsun.
Adam durdu direkt yaktı ocağı. <laughs>
Adam arabada biz şeyden bisikletten ateş çıkardı.
Nasıl bir sistem lan bu?
Bu IBAN mı onlarda? Bu B iki nokta üst üste yazıyor ya.
Ben böyle bir şey daha önce hiç görmedim.
İlk defa gördüm.
Oğlum dümenin olduğu yerde ocak var lan.
Sanki
Şey mi yapıyorsun bunu giderken? Abi dur ben bir şey alacağım deyip hemen yakıyor mu? Yoksa sabit durduğu bir yer falan mı var?
sabit duruyordur ya bir yerde.
Üstte trafikte görüyoruz abi dur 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 dur.
Oğlum bu nasıl bir sistem amına koyayım? O yandaki falan ateş yanıyor.
Bir şey olmaz abi ondan da adam gaz bağlamış bisiklet amına.
Kanka bu yandaki tüp nedir yani mesela?
Oturaydır
Ağzı kapalı abi, hiçbir şey olmaz.
Yani
Bak, basıyor bir de oradan. Ayarlıyor ayarlıyor patlayacak reis.
hava veriyor galiba o. Yo bu bir kişilik yapıyor galiba.
Evet abi bence bu kişiye göre durup şey yapıyor ya. Dur diyorsun. Abi bana bir yemek yapar mısın? Yapıyor gidiyor.
Dümenden yemek. Güzel.
O su nereden çıktı lan?
Lastik asılıyor sağ soluna.
Soya mı? Ne o?
Yapıyor bir şeyler, dur bakalım.
Kaç tane diyor herhalde?
O ne? Tavuk parçası mı?
Nugget gibi.
İyi be bu. Bu da iyi.
Abi videoları geri mi at?
O kattığı yağ gibi bir şey onu ben anlayamadım. Bu ne? Ne koyuyor mesela?
Salça mı?
Ne koyduğuna göre değişir ya.
Bu da iyi, bu da iyi.
Temizlik olarak iyi bence şu an.
Bu videolar bence Hindistan'ı güzelliyor ya. Hiç daha ayakla ezmeli, elli kol altlı bir şey izlemedik.
Geliyor bu.
Kanka şunu
Babacım iyi derken bu demeyecek o ilk açtığımıza göre 1000 kat daha iyi bu arada.
Bildiğin tüp abi bu arada. Kapattı altını.
E bu yenir.
Bu yenir bu arada.
Vallahi dediği gibi abi bilip gidecek adam. <laughs>
Yemem.
Ya yani ben de yemem.
Bir tek menemen yenirdi ya.
Yemem.
Menemen şu an zirvede.
Bu ne?
ถึงแม้ว่าร่างกายของ เขาจะ พิการ แต่เขา
Abi yapma ya.
Ya abi bunu yapma ya.
ก็ไม่เคย ยอมแพ้หรือท้อแท้ต่อโชคชะตาของชีวิตเลยแม้แต่น้อย เขายังคงดิ้นรนต่อสู้ประกอบอาชีพอย่างสุจริตโดยการทำโรตี
Oh.
Bacın.